Çalışma arkadaşlarıyla ailesi kenetlendi. Birbirlerini teselli etmeye çalıştı. İspanya'nın başkenti Madrid'de koronavirüsten ölen hemşire böyle anıldı. Meslektaşları 57 yaşındaki hemşirenin eşini ve oğlunu teselli etmeye çalıştı. Hastalarla ilgilenirken virüs kapan hemşire çalıştığı hastanenin önünde alkışlarla anıldı. Hemşire Madrid'de virüsten ölen 3. sağlık çalışanı oldu.
Desesperación por los pacientes, desesperación
Kendimizi çaresiz hissediyoruz, savunmasız. Yeterince koruyucu ekipman olmadan çalışmak zorunda olduğumuz zamanlar oluyor. Annem de koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda ama çalışmaktan onu göremiyorum.
por nuestras familias.
Ese gran equipo que es el Severo Ochoa.
Lo más unidos posible. Es verdad que ya estamos agotadas porque llevamos un mes.
Bir aydır uzun saatler boyunca çalışıyoruz. Koruyucu ekipmanlar yüzümüzde izler bırakıyor. Bitkin düşüyoruz. Fiziksel ve ruhsal baskı dayanılacak gibi değil.
İspanya'da virüsten ölenler anısına kilisede çanlar da çalındı.